Çağın hastalığı olan obezite oldukça yaygınlaştı ve e, baktığımız zaman da obezitenin Türkiye'nin e, Türkiye ekonomik maliyeti yirmi yedi milyar dolar ve sıralamada da Avrupa'da birinci sıradayız. E, kimlere obez denir? Bununla başlayalım isterseniz.
E, şunu öncelikle belirtelim, obezite kavramlar da değişiyor. Çünkü obezite sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli sorunlarından biri. Ama biz kendi derdimize yanalım. Çünkü Avrupa'nın en obez ülkesi seçilmiş durumdayız. Avrupa'da birinci sıradayız obezite açısından. Neredeyse her üç yetişkinden birinin e, obez olduğu, fazla kilo olanlar da bu işin içine katarsanız ki katmanız lazım. Her iki kişiden birinin fazla kilo ya da obez olduğunu konuşacağımız günlere geliyor. Ama e, obezite biraz önce sizin de o haberden alıntıladığınız gibi, daha doğrusu o araştırmadan, yüksek maliyetli bir sorun olma yolunda. Çünkü obezite bir hastalık olarak kabul edildi bizim ülkemizde de iki bin on yılında. Ve obezitenin bir hastalık olarak kabul edilmesi doğru bir şeydi, doğru bir iş yapıldı. Ama e, obezite aslında bir, bir hastalık olmaktan çok sadece çok bir hastalık. Yani arkasından pek çok hastalıklara davetiye çıkaran bir sağlık sorunu. Ve bu nedenle de obezite diyabete yol açtığı için diyabet maliyeti yüklüyor. Yani şeker hastalığı maliyeti yüklüyor. Obezite hipertansiyona yol açtığı için, kalp krizlerine, felçlere, inmelere yol açtığı için, obezite bunamaya yol açtığı için, hatta biraz kanseri kolaylaştırdığı, ortopedik problemlerle diz kalça ameliyatlarının gerekli kılması nedeniyle de bu maliyetler üst üste biniyor. Bu bahsettiğiniz yirmi yedi milyar dolarlık obezite faturası araştırması çok başarılı bir çalışma. Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından Isparta'da araştırma yapılmış ve bu bir tıp dergisinde de yayınlandı. Bu önemli bir kavram, bir sorun. Yani bizim Sağlık Bakanlığımızın bir an önce buradan Sayın Bakanımıza bir mesajla ulaştıralım. Bu obezite meselesini bir ulusal problem olarak masaya yatırması lazım. Yoksa başımız fena halde belaya girecek.